Merhaba arkadaşlar, videoya girmeden like atmayı, kanala abone olmayı ve yorumları açıp bildirimleri de açmayı unutmayın. Yorumları da atarsanız sevinirim. Arkadaşlar şimdi kardeşimi kışkırtacağım. Yani kardeşim Muhsin'e kışkırtma yapacağım. Hazırsanız çağırıyorum, şimdi onu böyle bir kışkırtacağım. Kardeşim böyle itenmek, yani böyle itmekten böyle artist taslamayı hiç sevmez. Ben bugün onu deneyeceğim. Hazırsanız çağırıyorum. Muhsin! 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 Sağır bu çocuk ya. Vallahi sağır. Muhsin! Ya Muhsin! Muhsin! Gelsene bir. Geliyor.
1, 2.
Hayırdır lan, benim 5 liramı almışsın sen? Hayırdır oğlum, sen niye benim param nerede lan, benim ver paramı.
Vallahi ben de değil.
Döverim seni bak lan. Versene diyorum lan, paramı versene.
Ya dur dur dur. Ben de vereceğim.
Ha. Lan verdim bak, lütfen bak, ver versin.
Aa, almadım, amına koydum.
Ver lan. Oğlum bak ben ciddiyim bak. Bak ben 5 liramla şey yapacaktım burada. Ver diyorum bak sana.
Ne yapacaklar? Ama bir söyle.
Bir şey alacaktım, ver diyorum çocuk vallahi bak. Video çekecektim, versene. Ya ver diyorum.
Adam.
Ver diyorum, ver ver. Versene oğlum.
Sen ben amına koyayım.
<laughs> Allah'ım. Çıldıracağım ya.
Amına koydum bak, ben alsaydım seni burada o 5 TL'yle domaltırdım.
Evet. Bak geçtim. Bak, bak. Döverim oğlum seni. Vallahi döverim oğlum seni lan, sen hayırdır, sen kimsin ya? Ah. Ah, tamam. Dur dur dur, tamam tamam. Kışkırtma yaptım sadece. <laughs> Gel buraya gel, tamam gel, evet. <laughs> Arkadaşlar çok felaket abarttı da biraz yumrukları falan. Sadece böyle bir kışkırtma yaptık buna. <laughs> Tamam bak dur, tamam bak kamera çekiyor hazır. Tamam. Neyse arkadaşlar, buna böyle bir kışkırtma yapmak istedim. Umarım beğenmişsinizdir. Bunu çok güzel böyle kışkırttım. Şimdi normalde buna böyle bir işte hani şaka yapalım dedim. Normalde bu benim paramı almaz, bana vurmaz ama bunu böyle bir artist taslayınca şöyle yapınca yani. <laughs> Ama çok şey. Neyse tamam. Bu arada arkadaşlar neden böyle bir video yapmak istedim? Dedim hani şöyle deneyelim bakalım dedik.
Ne?
Yani bunu bir kez daha böyle aslında yapabilirim aslında. Şöyle bir kışkırtabilirim. <laughs> Tamam dur tamam. Tamam dur valla. Tamam dur dur dur. Ah. Öldürecek beni ya. Neyse evet arkadaşlar, dediğim gibi böyle videoların gelmesini istiyorsanız like atmayı, kanala abone olmayı, yorumlarda belirtip açmayı unutmayın.
Bildirimleri açmayı unutmayın.
Yani evet, şimdi ben bunu burada bir güzel bugün böyle dövdüm ama gerçekten biraz da pişmanım dövdüm hadi.
Tamam dur, tamam dur dur. Arkadaşlar şöyle bir şey de belirtmek istiyorum. Yani böyle gülüp eğlendiğimize bakmayın. Gerçekten çok üzgünüz. Koronavirüs nedeniyle 9 vatandaşımızı kaybettik. Allah'tan rahmet diliyoruz. Ailelerine sabır. Herkes, yani tüm milletimize başsağlığı diliyorum. Koronavirüsünde de yakalanan herkese şifa diliyorum.
Allah herkese yardım etsin.
Allah'tan şifa diliyorum.
Ve Allah yardım etsin.
Allah yardımcılar olsun. Dediğim gibi arkadaşlar sadece burada böyle yani biraz güldürüp eğlendirebilmek için videolar çekiyoruz işte.
Ben de sizin var ya.
Neyse görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Güle güle, bay bay.
Canınızı bay bay.